Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber böyle paketler yaptım. Benim burcum terazi. Siz de burçlarınızı yazabilirsiniz. Şimdi bu paketi açıyoruz. Böyle. Cemre Solmaz ve Merve Yalçın yazısı çıktı. Bana. Böyle küçük bir tane oyuncak çıktı.
Oyuncak.
Her yere yıkıyorlar, her yeri dağıtıyorlar ya. Böyle bir tane yüzük çıktı.
Hadi.
Bir tane böyle bir yüzük. Şöyle bir toka. Ben onu şunlardan almıştım. Şöyle bir tane paketimizi de hemen çöplerimizi atıyoruz.
Bebek misin derken?
Yani küçük müsün ya? Şimdi siz de istediğiniz paketleri yorumlara yazabilirsiniz. Onların içinden daha güzel şeyler çıkıyor bu arada. İlk terazi yaptığım için, deneme olduğu için öyle oldu. Bay bay. İstediğiniz burcu yorumlara yazın.